Yardımıyla ayakta durmaya çalışan aile seslerini yetkililere duyurmaya çalışıyor.
Evet, ben şimdi 5 nüfusum. Adem Midilli. 5 nüfusum. Bu odada 5 kişi kalıyorum.
Adem Midilli 5 kişilik ailesiyle bir odada yaşam mücadelesi veriyor.
Durumum olmadığından dolayı eşten dosttan biraz yardım alarak bu çevreyi zor getirdim.
İkizce ilçesi Diyek mahallesinde yer alan evlerinin duvarlarında rutubet oluşmuş, tavanda sıvalar dökülmüş. Aile hayırseverlerin yardımıyla ayakta durmaya çalışıyor.
Sıva başıma göçtü. Bu şekil durma vaziyetim yok. Rutubet var. Altında duracak vaziyetim yok. Devletimizden kendime yardım istiyorum.
Alınan bilgilere göre Adem Midilli bronşektazi hastası. Üstelik sigortalı bir işi de yok. Evini günübirlik gittiği işlerle geçindirmeye çalışıyor.
Çalışıyorum ama yani nasıl diyeyim sana? Devamlı günübirlik yevmiye, günübirlik yani devamlı işim yok, sigortalı bir işim yok. Yeşil kartlıyım zaten. Bu köyde günübirlik fındık bahçeleme, inşaat işi olsa inşaat işine, 5 nüfusun altından tek başıma ancak kalkabiliyorum. Çocuklar okuya, çocuklar çalıştıramam. Eşim de benimle elinden geldiği kadar bana destek çıkmaya çalışıyor.
Midilli ailesi seslerini yetkililere duyurmaya çalışıyor.
Hayatım yaşanacak hayat değil. 5 kişi bir gözde kalmaktayım. Kocam bronşit sehtaze hastalığı eşim. Durulacak vaziyette değil evim. Allah rızası için beni görmenizi istiyorum. Yardımlarınızı bekliyorum.
Kartal Belediyesi Ramazan Bayramı öncesi hazırlıklarını tamamladı. Bu kapsamda gıda bazında sıkı denetimler gerçekleştirilirken temizlik ekipleri de camilerde dezenfekte işlemlerini gerçekleştirdi. Covid-19 pandemisi nedeniyle uygulanan tam kapanma süreci devam ederken Kartal Belediyesi de Ramazan Bayramı öncesi hazırlıklarını tamamladı. Vatandaşların Ramazan Bayramı'nda da sağlıklı gıda ürünlerine ulaşmasını sağlamak amacıyla zabıta ekipleri sıkı denetimler gerçekleştirirken temizlik ekipleri de diğer yandan ilçedeki tüm camileri dezenfekte işleminden geçirerek bayram namazına hazır hale getirdi. Bayram hazırlıkları kapsamında Arife günü gerçekleştirilen denetlemelerde Kartal'ın 20 mahallesinde bulunan 150'den fazla iş yeri denetlendi.
Akşamları pide ile ilgili kuyruk oluşmaması adına saat 5'ten sonra pide imalatını bitiriyoruz.
Vatandaşların mağdur olmaması için harekete geçen zabıta ekipleri ilçede faaliyet gösteren başta fırınlar olmak üzere pastaneler, tatlı ve börek imalathanelerini denetimden geçirdi.
Sadece satış işlemi gerçekleştiriyoruz. Satış işlemi yaparken de burada herhangi bir kuyruk oluşumuna izin vermiyoruz.
Ekipler kontrolleri sırasında söz konusu işyerlerinin
Bu şekilde davranırsanız bu pandemiyi birlikte yeneceğiz.